Merhaba arkadaşlar. Skor Analizi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere artı altı gol taktiğinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi artı altı taktiğimiz e, çalışıyor. Bunu V I P grubumuza özel bir şekilde e, testini de yaptık. Paylaşımını da yaptık. sekiz seksen altı orandan artı altı e, gol bahsimiz gördüğünüz gibi rahat bir şekilde kazandı. Bu oranları, bahsettiğim oranları, bahsettiğim taktiği yakalarsanız e, rahat bir şekilde inşallah bahislerimiz kazanır. Artı altı oranları çünkü yüksek oluyor. Böyle iki maç yakalarsanız mükemmel oran elde edersiniz. Bugün biz Rizespor Antep maçında da bunu denedik. V I P grubumuz üzerinden de zaten denemesini yaptık. Gördüğünüz gibi Rizespor ve Antep maçına özel e, artı altı gol bahsimiz gördüğünüz gibi kazandı. İyi orandan kazanç elde ettik. Skor Analizi canlı bahis olarak ücretsiz Telegram kanalımızda e, bomba gibi devam ediyor. Maçlarımızı paylaşmaya devam ediyoruz. Buraya videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. E, buraya girip maçlarınızı alabilirsiniz. Buradan da e, artı altı haftalık denememizi e, açık bir şekilde paylaşacağız. Rizespor ve Gaziantep maçını bugün V I P grubumuza özel artı altısını paylaştık taktiğimize göre ve kazandık arkadaşlar. Gayet güzel orandan bahisimiz e, tuttu. E, taktiğimizi iyi dinleyelim, iyi anlayalım. Oran aralıklarımızı iyi anlayalım. Ona göre bahislerimizi alalım arkadaşlar. Öncelikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. E, videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Videonun altında Instagram linkimiz mevcut. Oradan da Instagram'a özel günlük iki oranlık e, bahislerimizi paylaşıyoruz. Oradan da günlük Instagram'a göre Instagram'dan iki oranlık bahislerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim taktiğimize. Öncelikle bizim e, Rizespor ve Antep maçında e, ilk gördüğümüz yer gördüğünüz gibi artı altı dokuz yirmi oran. E, bu oran tabii ki son kapanış e, açılış oranı. Açılış oranlarına dikkat edeceğiz. E, burada önemli olan açılış oranları e, sekiz seksen altıya kadar e, indi oran. Ama o da bize yetiyor arkadaşlar. Çünkü bizim burada görmemiz gereken oran sekiz seksen ve dokuz yirmi oran arası olması lazım. Gördüğünüz gibi oran da zaten sekiz seksen altıya kadar indi ve bahsimiz kazandı arkadaşlar. Burayı gördükten sonra ikinci bakmamız gereken yere geliyoruz. <coughs> Pardon. İkinci bakmamız gereken yer üç buçuk üst bahsimiz olacak. Burada gördüğünüz gibi üç buçuk üst bahsi iki otuz dört gibi oran açılmış. Ee, burada bizim e, iki buçuk üç buçuk üst bahsini iki otuz ve iki kırk oran arasında görmemiz lazım. İkinci bakacağımız yerde bu. Ee, üçüncü bakacağımız yere geliyoruz. Üçüncü bakacağımız yerde birinci yarı sonucu bir buçuk üst bahsi olacak arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi birinci yarı bir buçuk üst iki on yedi gibi oranı var. Bizim burada görmemiz gereken oran iki on ve iki yirmi oran arası olması lazım arkadaşlar. Bu oranları gördüğümüzde artı altı bahsimizi denememizi yapabiliriz. yüzde doksanın üzerinde başarı oranımız var. E, bu oranları yakaladığınızda gönül rahatlığıyla artı altı bahsini e, alabilirsiniz. Oynamak isteyen arkadaşlar bu taktiğe göre bahislerini alabilirler. Zaten bugün gördüğünüz gibi V I P grubumuzda olan arkadaşlar da biliyor. Ücretsiz Telegram kanalımızdaki arkadaşlar biliyor. Orada paylaşımlarımızı yaptık. Rize Spor Antep maçında bu oranlarımız kazandı arkadaşlar. E, bunları denerseniz e, iyi bir kazanç elde edebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. <coughs> Ücretsiz Telegram kanalımıza videonun altındaki Telegram linkinden ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Oraya girebilirsiniz. Günlük maçlarımızı vermeye devam ediyoruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.